Merhaba arkadaşlar, YouTube'da Asus Modem Servis Garanti Değişim ve Parayı İade videosunu izlerken benim de sizlerle Asus'la ilgili olan tecrübemi aktarma ihtiyacı hissettim. Turknet'ten 2019 Ocak ayında internet bağlantısı aldım, abone oldum anlayacağınız. Gene aynı tarihte, aynı abonelikle birlikte modem de satın aldım. 3 Ocak 2019 tarihinde sevk edilmiş modem bana. 350 liraya aldım modemi. Şurada da cihazın Asus DSL AC51 VDSL modem. ADSL VDSL bir modem. Her iki hattı da destekliyor. VDSL hatta kullanmak, fiber hatta kullanmak üzerine aldım. Bir ay sonra internet bağlantısı gitti. İnternet ışığı yanmıyordu. Turknet'e kayıt açtım ve anında ekipleri bilgilendirdiler. Biraz akşam vaktiydi. Ertesi gün ekip geldi. Ekip dediğim yani bir kişi geldi. Hattı kontrol etti. Hatta cihaz bağladı. Hattınızda bir problem yok dedi. 35 megabit internet alıyorum hattınızdan dedi. Bunun üzerine modemde arıza olduğunu belirtti bana. Ben de modem arızası için Turknet'e tekrar başvurdum. Turknet'te modemi sorunlarını Asus'la halletmem gerektiğini belirtti. Ben de Asus'a bir arıza kaydı açtım ve modemi gönderdim. Şurada görebilecek miyim? Evet. İlk gönderişim. Ben demiştim ki bu arada garantili, neden garanti dışı onarım vesaire yazdığını bilemiyorum. Telekom ekipleri hatta problem olmadığını, modemin arızalı olduğunu belirttiler dedim. Onlar da yazılım sıfırlama işlemi yapıldı diyerek ürün çalışan hatta uzun süre denendi. Yazılım ve donanımsal sorunu yoktur, sağlıklı olarak çalışmaktadır diyerek gönderdiler. Bunu gönderdikten sonra ben modemi bakayım ne kadar süre kullanmışım. 5. ayın, özür dilerim. Birkaç ay kullandım. Arada bir tane servis formum eksik. Onu bulamıyorum. Birkaç ay kullandım ben modemi. Daha sonra ya da bir sene kadar kullandım. Çok hatırlamıyorum. Daha sonra modemi kapatıp açtıktan sonra modem tekrar çalışmamaya başladı. Şuralarda bakalım.
Ne yazmışım? Ürünü size çalışmıyor sebebiyle ilk gönderdiğimde firmware update yaparak gönderdiniz. Bir süre kullandıktan sonra aynı sorunu tekrar yaşadım. Size göndermek için girişimde bulunduktan sonra firmware güncellemeyi öğrendim. O günden bugüne kadar sorunun her tekrarlayışında firmware güncelliyorum. Çoğunlukla, evet, arada bir daha göndermemişim. Çünkü göndermek istediğimde firmware güncellemesini öğrenmişim. Yani bu ilk servis şeyinde yapılan yazılım sıfırlama işlemini ben kendim yapmaya başladım. Bu da yasal bir şekilde Asus'un uygulamasıyla yapıyorsunuz. Asus size nasıl yapacağınızı da anlatıyor. O günden bugüne kadar sorunun her tekrarlayışında firmware güncelliyorum. O kadar çok sık tekrarladı ki elektrik, daha doğrusu modemi kapattığımda tekrarladı. Bir ara UPS'im bozuldu, elektrik tekrar gitti. Yani her elektrik gidişinde modem neredeyse her iki kapanışından birisinde veya üç kapanışından birisinde tekrarlıyordu. Özellikle de biz akşamları kapatmak istiyorduk çünkü manyetik alana maruz kalmak istemiyorduk. Bebeğimiz olmuştu ve evi daha güvenli kılmak için akşamları modemi kapatıyorduk düğmesinden. Sık sık firmware güncelleyerek idare etmeye çalıştım ve en sonunda dayanamadım. En son eski ve yeni tüm versiyonları denedim. Sorun tekrar ediyor. Modemin firmware'ini yükleyerek gönderilmemesini, bunu ben de yapıyorum. Ürünün değişimini veya iadesini talep ediyorum diye kayıt açmışım 13.5'te. Garantiden yazılım sıfırlama işlemi yapıldı. Ürün sorunsuz şekilde çalışmaktadır diye geri göndermişler. Bir sonrakinde artık firmware yüklediğimi söylemedim. Yani her zaman yaşadığım problemi, firmware yüklememe sebep olan problemi belirttim. DSL ışığı yanmıyor, ikame modemde sorun yaşamaksızın bağlantı kuruluyor. Yani hattımda sorun yok. Bunu da Haziran ayında yazmışım. Dedim. Ürün detaylı incelendi, kurulum yapıldı, sorun görülmedi, sağlıklı şekilde çalışmaktadır diye bana dönüş yaptılar. En son döndükten sonra modem tekrar kullanmaya başladım ve ilk firmware'i bozulduğunda, bu arada ben başka bir modem de almıştım. Bakın Asus modem burada ölü gibi yatıyor. Artık kullanmıyorum. Hatta videonun başında size bahsettiğim Asus network ürünlerinden birisi de burada. Memnunum kendisinden ama modemden değilim. Gittim yerine 24 megabitlik Everest'in modemini aldım. Adam çatır çatır aldığım günden beri çalışıyor. Hiçbir sorun yaşatmıyor bana. Bakın UPS ile koruyorum bütün bu elektronik cihazları, bir sorun yaşamasınlar diye. Ve Asus modemim çalışmıyor. Asus modemi de değiştirmiyorlar.
Değiştirmeleri için şurada sorun görülmedi dememeleri lazım. Bakın bu videoyu izlerken bunu fark ettim. Bu videoda Asus modemin bir tane portu arızalıymış. Bunlar da demişler ki cihazınızın tamiri mümkün olmadığından. Benim cihazımın tamiri mümkünmüş. Bu da ne demek oluyor? Firmware yükleyerek cihazı tamir ediyorlar demek oluyor. Oysa şunu anlatamıyorum. Bir hafta sonra bu firmware tekrar etkisiz hale geliyor. Yani modem firmware'i unutuyor. O yüzden aslında uzun süreli bir teste ihtiyacı olan modemim serviste bir gün kaldıktan sonra bana geri gönderildiği için arıza görülemiyor. 4 kere kayıt açmışım. Birinci kayıtta göndermişim, firmware yüklenmiş. İkinci kayıtta göndermedim, firmware yüklemeyi kendim öğrendim. Üçüncü kaydı açana kadar sürekli firmware güncelleyerek idare etmeye çalıştım. Artık yeter artık dedim, değişmesini istiyorum dedim. Üçüncüde de bana iade ettiler. Dördüncü gönderişimde de sorun yok diyerek, yazılımı yükleyerek bana geri gönderdiler. Yani anlayacağınız yazılımsal bir problem yaşarsanız bu değişim haklarından faydalanamıyorsunuz. Cihazın BIOS'u, firmware'i ne kadar unutursa unutsun önemli değil. Yükleyebiliyorlarsa devam etmek zorundasınız. Açıkçası Everest gibi kötü bir modem, yani 24 megabit, kötü dediğim o 24 megabit ve wireless üzerinde dosya aktarım hızım da gerçekten yavaş. Ama cihaz gerçekten stabil çalışıyor. Asus'ta hiç stabil çalışmadı. 3 yıl aslında hani dediğim gibi elektronik bir şans meselesi ama burada önemli olan o 3 yıl değişimin doğru olup olmadığı arkadaşlar doğru değil. Donanımsal bir arıza olması gerekiyor ki gerçekten doğru olsun. Yani şurada bir tane portunu yakıp bunun bir portu çalışmıyor diye göndersem benim yaktığımı da tespit edemeseler değiştirecekler belki. Ama bu helal olmayacak, doğru olmayacak, doğru bir yöntem olmayacak. Ben sadece sizlerle paylaşmak istedim. Bu değişim garantilerine güvenmeyin. Belki bu sadece Asus'ta yoktur, başka markalarda da vardır. Ben çok güvenmeyin derim. Kimse öyle cihazı getir de değiştireyim demeyecektir. Ancak tamiri mümkün olmayan bir noktaya gelirse değiştirecektir.
Onu da cihazın gerçekten arızasının kendisinden kaynaklandığını tespit ettiklerinde, yani cihaz arızalıysa parça değiştirmek yerine, hatta burada bakın internetteki belgede diyor ki tamiri mümkün olmadığından, tamiri mümkün olsa değiştirmeyecekler. Onu da değiştirmeyecekler. Yani bu değişim olayı yalan arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu arada ben de Turknet'in de, bu arada ondan bahsedeyim. Turknet'in de hizmetleri 1-2 aydır ciddi anlamda yavaşladı. O yüzden ben de artık şöyle şurada Redbox'a geçmeyi düşünüyorum. Modemi de kendi içerisinde 150 GB. Çünkü ben internetime baktım. Online işlemler. İnternetime de baktım. Ben de 80 GB falan kullanıyorum aylık. Vodafone'un 150 GB'lık paketi bana gayet yeterli olacak. Öyle anlaşılıyor. Turknet'ten de, uyduruk modemden de, Asus'tan da böylelikle kurtulup Vodafone Redbox'a geçmeyi planlıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.